Halsizlik günümüzde en sık şikayet edilen belirtilerden biri. Sürekli yorgun hissetmek, sabah uyanınca bile dinlenmemiş olmak ya da gün içerisinde enerjinin hızla tükenmesi. Bu video halsizliğin altında yatan olası nedenleri tıbbi açıdan açıklamak, ne zaman ciddiye alınması gerektiğini göstermek amacıyla hazırlandı. Amacımız korku yaratmak değil, bilimsel verilerle sade bir anlatımla doğru bilgiyi sunmak istiyoruz. Unutmayın, tıpta hiçbir belirti tek başına tanı koydurmaz. Halsizlik çok sayıda sistemle ilgili olabilir. Önemli olan bağlamı doğru değerlendirmektir. Tıbbi olarak halsizlik, fiziksel veya zihinsel enerjinin azalması, dayanıklılığın düşmesi ve günlük aktiviteleri sürdürme isteğinin kaybolması şeklinde tanımlanır. Hastalar genellikle hiç enerjim yok, yatakta kalmak istiyorum, kolumu kaldıracak halim yok gibi ifadeler kullanır. Bu belirti kısa süreli ve geçici olabileceği gibi haftalarca sürebilir ve altında ciddi bir hastalık yatabilir. Halsizlik bir hastalık değildir, bir belirtidir ve bu belirti kas sisteminden sinir sistemine, kalpten hormona, ruh halinden beslenmeye kadar çok geniş bir alanda karşımıza çıkabilir. Tıbbi değerlendirme bu nedenle önemlidir. Çünkü aynı belirti çok farklı hastalıklara işaret edebilir. Halsizliğe neden olan durumları beş ana grupta toplayabiliriz. bir. Metabolik ve endokrin nedenler. En sık nedenlerden biri tiroid bezinin yetersiz çalışmasıdır. Hipotiroidi durumunda metabolizma yavaşlar. Kişi kendini sürekli yorgun hisseder. Şeker hastalığı ya da kan şekeri düzensizlikleri nedeniyle halsizlik olabilir. Anemi yani kansızlık ise dokulara yeterince oksijen taşınmamasına neden olur. Bu da sürekli yorgunluk hissi yaratır. iki. Enfeksiyonlar ve inflamasyon. Vücut enfeksiyonla savaştığında enerji ihtiyacı artar. Grip, kovid on dokuz, E B V gibi enfeksiyonlar halsizliğe neden olabilir. Ayrıca kronik inflamatuar hastalıklar, örneğin romatoid artrit veya lupus da bağışıklık sisteminin sürekli aktif olması nedeniyle yorgunluk yapar. üç. Psikolojik nedenler. Depresyon, anksiyete ve kronik stres hem zihinsel hem fiziksel enerji tüketir. Depresyonda enerji azlığı, isteksizlik ve uyku bozuklukları halsizliği tetikler. Uyandığında bile kendini yorgun hisseden bir kişi çoğu zaman bunun psikolojik bir bileşeni olduğunu fark etmeyebilir. dört. Yaşam tarzı faktörleri. Yetersiz uyku, kötü beslenme, hareketsizlik, aşırı kafein veya alkol tüketimi gibi alışkanlıklar vücudun dinlenme ve enerji üretme dengesini bozar. Özellikle gece geç yatıp sabah yorgun kalkma şikayeti olan kişilerde uyku kalitesine bakmak gerekir. beş. Kardiyovasküler ve pulmoner nedenler. Kalp yetmezliği, ritim bozuklukları, akciğer hastalıkları gibi durumlar da halsizlik yapabilir. Özellikle merdiven çıkarken eforla gelen yorgunluk ve nefes darlığı birlikte görülüyorsa bu grup mutlaka değerlendirilmelidir. Örneğin otuz beş yaşında bir kadın son aylarda kilo almış, sabahları yorgun uyanıyor, saç dökülmesi de var. Bu tablo hipotiroidi düşündürmelidir. Ya da yirmi iki yaşında bir öğrenci sınav döneminde çok stresli, gece geç yatıyor ve sabah zor kalkıyor. Burada hem psikolojik hem yaşam tarzı nedenleri rol oynayabilir. yetmiş yaşında bir erkek hastanın halsizliği ise kalp yetmezliği ile ilişkili olabilir. Eforla gelen yorgunluk, bacaklarda şişlik gibi belirtiler varsa kardiyolojik değerlendirme şarttır. Halsizlik her zaman ciddiye alınması gereken bir belirtidir.
Ama özellikle şu durumlarda mutlaka bir sağlık kuruluşuna başvurulmalıdır. Halsizlik haftalardır devam ediyorsa, uykuya rağmen dinlenememe varsa, kilo kaybı, iştahsızlık, gece terlemesi gibi eşlik eden belirtiler varsa, göğüs ağrısı, nefes darlığı, çarpıntı varsa, günlük yaşamı etkileyen düzeye geldiyse. Doktor, halsizlik şikayetiyle gelen bir hastada öncelikle ayrıntılı bir öykü alır. Ardından muayene ve bazı temel testlerle tanıya yaklaşır. Kan tahlilleri, hemogram, tiroid, B on iki, demir, kan şekeri, böbrek ve karaciğer fonksiyon testleri genellikle ilk basamak testleridir. Gerekirse kalp grafisi, akciğer filmi ya da ileri tetkikler istenir. Her halsizlik ciddi bir hastalık belirtisi değildir ama halsizliğin nedeni doğru anlaşılmadan geçmesi beklenmemelidir. Bilgi sahibi olmak hem hekime zaman kazandırır hem de kişinin sağlığına bilinçle yaklaşmasını sağlar. Bu videoda halsizlik belirtisini bilimsel yönleriyle ele almaya çalıştık. Unutmayın, tek bir belirtiyle tanı koymak mümkün değildir ama bilgi sahibi olmak sizi güçlendirir. Eğer bu içerikler hoşunuza gidiyorsa kanalımıza abone olabilir, videoyu beğenerek daha fazla kişiye ulaşmamıza destek olabilirsiniz. Sağlıklı günler diliyoruz.